Zeytin Dalı kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle son zamanların çok sevilen, oldukça popüler olan soğuk baklava tarifini paylaşacağım. Oldukça hafif, bir kere yaptıktan sonra herkesin tekrar yapmak isteyeceği lezzetli bir tatlı oluyor. Dilerseniz tatlının yapılışına geçeyim. İlk olarak tatlının şerbetini hazırlayacağım. iki buçuk su bardağı şekeri tencereye aldım ve bir buçuk su bardağı su ekleyip karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra iki dakika kaynatacağım. üç buçuk su bardağı sütü ilave edip karıştırıyorum. Ve şerbetim hazır. Baklava yufkalarını yağlamak için yüz yirmi beş gram tereyağını tavaya alıp eriteceğim. Yüzeyde oluşan köpükleri alıyorum. Bir çay bardağından biraz az zeytinyağı ekliyorum. Ayçiçek yağı da olur, hiç fark etmez. Hemen söyleyeyim arkadaşlar, sıvı yağ koymadan tereyağlı yapmak isterseniz eğer, tereyağı miktarını iki yüz grama çıkarmanız gerekir. Ben bir paket baklavalık yufka kullanacağım tatlımda. otuza kırk santim ölçülerinde olan fırın tepsime yufkayı serip ölçtüm ve fazla olan kısmı kesip çıkaracağım. Siz de bu şekilde tatlıyı yapacağınız tepsiye göre ölçü alıp yufkalarınızı hazırlayabilirsiniz. Hazır yufkalar çok çabuk kuruduğundan dolayı yarısını ayırıp poşetine geri koyacağım. Yağladığım tepsiye yufkayı sererek başlıyorum. Üstünü bir fırça yardımı ile yağlıyorum. Bu şekilde dizmeye devam edeceğim. Kestiğim parçaları da aralara dizeceğim. Bu şekilde bütün yaprakları tek tek serip yağlayacağım. kırk dört yaprağın yirmisini alt tabana sererek tamamladım. Üstüne iki su bardağı çekilmiş cevizi serpiyorum. Siz fındık ya da antep fıstığı da tercih edebilirsiniz. Kalan yaprakları yağlayıp dizmeye devam edeceğim.
En son yufkayı da serip tamamladım. Üstü için iki çorba kaşığı kadar sıvı yağı ılıtıp sürüyorum. Piştiğinde baklavanın yüzeyinde tereyağı yanma yapabilir. O yüzden sıvı yağ sürmenizi tavsiye ederim. Kesmeye başladım baklavayı. Keskin bir bıçak kullanmanız işinizi kolaylaştıracaktır. Açıklamalar kısmında malzeme listemi ayrıntılı bir şekilde paylaşıyorum. Tarifime başlamadan önce okumanızı tavsiye ederim. Göz kararı kare olacak şekilde kesip tamamladım. Önceden ısınmış fanı kapalı alt üst ayar yüz seksen derece fırında kırk beş dakika pişireceğim. Tabii bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kontrol edelim arkadaşlar. kırk beş dakika sonra fırından çıkardım ve on on beş dakika soğuduktan sonra ılık şerbeti dökmeye başlıyorum. Her yerine gelecek şekilde döküyorum bakın. Baklavanın üstüne serpmek için iki kaşık kakao ve bir kaşık pudra şekerini karıştırıyorum. Kakaoyu açmak için ben pudra şekeri tercih ettim. Süt tozu da kullanabilirsiniz. Daha sonra buzluktan çıkardığım altmış gram sütlü çikolatayı rendeliyorum. Daha rahat rendelemek için buzluğa koymanızı öneririm. Aralarına da kakao serpelim ki rendelediğimiz çikolatalar birbirine yapışmasın. Soğuyan baklavanın üstüne kakao pudra şekeri karışımını küçük bir süzgeç yardımıyla serpiyorum. Daha sonra rendelediğim çikolatayla baklavaların üstünü süslüyorum. Sütlü bir tatlı olduğu için hemen buzdolabına kaldırdım. Şerbetini iyice çekmiş olan soğuk baklavanın sunumuna geçiyorum artık. Şerbetini sekiz saat kadar önce dökmüştüm. Şerbetini tamamen çekmiş, üstü çıtır çıtır, tam kıvamında mükemmel bir baklava oldu.
Tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz şahane bir tatlı oluyor. Oldukça hafif bir tatlı olduğundan bir dilim kesinlikle yetmiyor arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli. Bu bölümde soğuk baklava tarifini hiçbir ayrıntıyı atlamadan bütün püf noktaları ile sizlerle paylaştım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olabilir, yanındaki zili aktif hale getirerek yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yapacak olan tüm arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Hepinizin bayramını kutluyor, sevdiklerinizle birlikte hayırlı bayramlar diliyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.